Arkadaşlar, şu salak var ya, şu salak uygulama kapatıyor sürekli ya. Bıktım artık. Ha, yorumlar. Geldim ilk canım ne? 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 Yardım ederim aga. Şu bizim şeyden de var. YouTube'dan da arkadaşlar var. Söylüyorum, aha bu benim de arkadaş, bunun da abone olun dedim. Ama sıkıntı yok, çözeriz ya. Yaparım yaparım, sıkıntı yok. Yok. Sıkıntı yok aga, ben hepsini hallederim. Sen yeter ki rahat et. Mede. Ben ağzını sıçacağım, dur. Ne var? Mede. Ben ağzını sıçacağım, dur. Aha da bu. Ne var?
No.
Dur. Aha da bu. Ne var?
No.
Dur. Aha da bu. Ne var?
No.
Dur. Aha da bu. Ne var?
Aga iyi yaptın ya. Valla banlarım ben, banlarım. Ağzını ederim ben öyle şey. Hiç sıkıntı etme. Ben şunu ağzını sıçarım ben. Ben rahat ol. Şu mallara ittifarlarına bir bok atma. Onları Aga link atma, link atma. Banlarısın, link atma. Atma la link. Nasıl diyeceğim ben niye böyle bir şey dedim. Yırsın böyle şey yaparsan. Ha, vallahi bütün sarıları topladım ha. Vallahi billahi ya. Nasıl kapatıyoruz? Dur. Lan dur. Şu Google Chrome'a kötü. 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 As aleyküm. Tamam. Banlayın şunları, banlayın, banlayın. Banla. Mega banla. Şunları banlar mısın bir? Bir dakika banla. Vallahi bile şu kızlardan bıktım ya. Yani en son bir gelip gelip duruyorlar ya. En sonunda banlayacağım onları. Ondan sonra ay Allah, ay al niye böyle yapıyorsun bize? Zaten sizin de çok bildiğiniz vardı da. O yüzden bizi kapatıyoruz. Sizi. Kızlar kapansın lan. Kötüsün. Oğlum sakın herkes. Sensin o kötü lan Eren. Eren şimdi MG'nin ağzını sıçtı. Sıçtı. Ha, kötü yaptı seni.
Aa lan bedavadan şey bu lan. Oha ne diyor? Chat ne diyor ya? Chat ne diyor ya? Ya ne diyor ya? Bu. Aga böyle mal. Şimdi sizin ağzınıza sıçtım, bekleyin. Bekleyin siz. Nerede lan o YouTube? Nerede lan? Heh. Ağzınıza sıçtım. Bekleyin orada. Hepinizi banlayacağım lan. Hepinizi. Mod dışında hepinizi banlayacağım. Ha. Ha. Görün.
Hepiniz. Mod dışında hepinizi banlayacağım. Ha. Ha. Görün. Hepiniz. Mod dışında hepinizi banlayacağım. Ha. Ha. Görün. Hepiniz. Mod dışında hepinizi banlayacağım. Ha. Ha. Görün. Hepiniz. Mod dışında hepinizi banlayacağım. Ha. Ha. Görün. Hepiniz. Mod dışında hepinizi banlayacağım. Ha. Ha. Görün. Hepiniz. Mod dışında hepinizi banlayacağım. Ha. Ha. Görün. Hepiniz. Mod dışında hepinizi banlayacağım. Ha. Ha. Görün. Hepiniz. Mod dışında hepinizi banlayacağım. Ha. Ha. Görün. Hepiniz.
İşte böyle ağzınıza sıçarım. Doğru diyorum Mege ya. Ama bir ağzını şöyle yapacağım. Olacak işte. Bıktım şunlardan niye? Oğlum yanlışlıkla Cumhur'un şarkına girdim. <coughs> Yap aga yap yap yap. Yap. Şimdi. İyi yaptım Mege ya. La. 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 La.
İyi yaptın. Aga dur dur bir ya. Tamam ağzını ettim bir dur. Nasıl diyecekler ya. Yarın kötü edecekler bizi, bir dur hele. Dur dur. Ay yarın bize şey yapacaklar. Gelecekler bizi şey yapacaklar. Herkese bak yolunu gönderdin ya. Ne yaptın oğlum? Yeter dur. Yeter yeter yeter. Bak adam doğru söylüyor lan. Hepsini yap lan. Hepsini yap. Yeter. Havaya alayım. Oh besini çıkardım. İyi yaptın aga ya. O şunları da var ya. Engelle engelle bitmesinler ya. Bitmiyor ya, bitmiyor. Şu mallardan bitmiyor. Yok birisi babanım, yok birisi bokumum, yok bilmem neyim, yok yardım et. Yeter artık ya, yeter yeter. Sonsuz kere. Tamam sonsuz kere.
Tamam bitmiş.
Oğlum yapma. Ne yaptın lan? Adamı yemin. İyi yaptın. İyi yaptın ya. Lan. Lan. Ne? Gitme. Gitme sonra. Stop, stop, stop.
Stop, stop, stop. Stop.
Gel buraya. Bunu oynuyormuş.
Onu yapacağız.
Bunda.
Şu ikisi. Şu ikisini sil.
Tamam.
Ne yaptın hayvan öyle?
Instagram'a bir şey yapıp indirip olur mu?
Dur. Dur. DF ile animasyon zamanı be.
Şifre.
Söylerim birazdan. Oha. Ne yaptın oğlum? Ama yapma yapma. Uş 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 uş. Şimdi profil fotoğrafı yapıyor. Uş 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 uş. Uş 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 uş. Uş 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 uş. Yap aga yap. Yap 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 yap. Hemen silme.
Silmiyorum, bir sürü var hepsinde. Bunu sileyim.
Şu. Yeşil arka plan konuşuyor. Kuzitin. Yorumlar açık bıraksana. Tamam.
Çekiyorum ya, görmüyor.
Bunu sileyim gel şuraya.
Mobizen. Evet, tamam sil. Bakarım. Yaparım.
Gel benim şifremi
İyi tamam anne ya. Söylüyorum bir tanesini. Hayır ya.
Benim şifrem. Benim şifrem.
Baba 45 45 7 Ayaz. Benim arkadaş bu. Yayını kapatıyorum. Hadi bay.